Hayatta bazen her şey kilitlenmiş gibi hissedebilirsin. Çabalarsın ama ilerleyemezsin. Kapılar kapanır, yollar tıkanır, içindeki umut bile sessizleşir. İşte böyle zamanlarda görünmeyen bir anahtar arar insan. Kalbinde yankılanan bir güç, işte o güç tüm kapıları açan Ya Fettah ismindedir. O, açılması imkansız görünen kapıları açar, gönlünü ferahlatır, zihnini aydınlatır, önündeki engelleri birer birer kaldırır. Ya Fettah, her gün sabah, öğle ve akşam olmak üzere 21 defa bu ismi zikret. Açılmayan kapı kalmaz. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Şimdi birlikte niyet edelim. Hayatımda güzelliklere açılan yollar beni sevgiyle karşılıyor. Hayatımda güzelliklere açılan yollar beni sevgiyle karşılıyor. Hayatımda güzelliklere açılan yollar beni sevgiyle karşılıyor. Unutma, bazen sadece izin vermek yeterlidir. İlahi bir güç senin adına kapıları aralamaya hazırdır. Kalbini aç, niyet et ve güven. Çünkü sen açılması gereken her kapının ardındaki mucizeye layıksın.